Şu an Gazze'de insanlık tarihinin en büyük katliam ve soykırımlarından birisine şahit oluyoruz. Üç ayı aşan bir süredir orada kardeşlerimiz katlediliyor. Dünyanın dört bir tarafında insanlar bu katliamı durdurmak ve oradaki yaralara merhem olmak için ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar. Biz de İDEA İnsani Yardım Derneği olarak Gazze'deki kardeşlerimize elimizden gelen yardım ve desteği yapmak için çaba sarf ediyoruz. Bugün özellikle burada Güneydoğu Bölge Temsilcimiz Necmettin Şekeroğlu abimizin öncülüğünde başlayan bu projeyi nihayetlendireceğiz. Şu an Kızılay aracılığıyla bir tır sağlık ekipmanını Gazze'deki kardeşlerimize göndereceğiz. Tekerlekli sandalye ve hastane yatağı temin ettik. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde yine Kızılay aracılığıyla un sevkiyatı yapacağız. İnşallah bu gönderdiğimiz bağışlar Kızılay aracılığıyla bölgeye ulaşacak. Ben özellikle bize destek olan, yardım eden bütün hayırseverlere, bütün bağışçılara teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Şu an Kızılay yetkilileri yanımızda. Kendilerine biz malzemeyi teslim ettik. İnşallah kendileri Gazze'ye bu malzemeyi ulaştıracaklar. Ben bütün bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Allah hayırlı inşallah selametle ulaştırır.